Merhaba.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyabilir miyim?
Ben bir kamu kuruluşunda mühendisim.
Ee, bu hayat pahalılığıyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya şimdi pahalı dediğimiz zaman başkaları atlıyorlar. Şimdi pahalı değil diyeceğim, farklı bir yere varacak. Pahalı dediğim zaman bir telefonu çıkar muhabbet olacak. Girmesek daha iyi sanki onlara.
Ee, çocuğun geleceğinden endişeli misin?
Var mı ki gelecek?
Yok değil mi?
Bence yok.
Ee, bu e, Rusya-Ukrayna savaşına ne diyorsunuz? Tabii ki söyle.
Ben Ankara güçlüyüm.
Ankara güçlüsün. <laughs> Tamam. Ee, bu Rusya ile Ukrayna savaşıyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Bence ortada bir danışıklı dövüş var. İki gün sonra diyecek ki Putin, e, yapılması gerekiyordu, yaptık. Yaptırımlar zaten vardı. Yine ekonomik diyorlar. Karşı taraf Ukrayna'yı yalnız bıraktı. Ya tamamını alacak ya da yarısını alıp halk cumhuriyetleri kurup devam edecekler. Gürcistan'da olduğu gibi.
Eski, So eski Sovyetler Birliği mi kuracaklar?
Gürcistan'da olduğu gibi. Sovyetler Birliği'ni kurmasına fiili olarak gerek yok ki. Zaten o ayrılan devletlerin tamamı Rusya'ya bağlı. Onun sözü dışına çıkamıyorlar.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Halkımız da kalabalık.
Çok kalabalık.
Nasıl gidiyor?
E işte çorbadayız.
Çorbadayız. Nasıl geçinebiliyor muyuz?
Çorbadayız. Şöyle böyle yani. Her istediğimizi alamıyoruz ama öylesine geçim sağlıyoruz.
Ne olacak bu e, zamlarla ilgili söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Vallahi çok pahalı ortalık, bilemiyoruz yani.
Ne kadar fatura geldi?
<laughs> Arkadaş Vallahi ne yap- Ba- bağırıştık işte ev sahibi.
yedi yüz. yedi yüz lira. Nasıl? Ne olacak?
Ne olacak?
O zaman bir parça dinleyelim. Yine devam edelim.
Zam geliyor, zam geliyor. Ne yapacağız anacığım, zam geliyor. Zam geliyor, zam geliyor. O da da arkadaşlara zor geliyor. Zam geliyor, zam geliyor. O da bize tabii zor geliyor. O da tabii bize zor geliyor.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz?
İsmail adım.
Evet.
Emekli kamu yöneticisiyim.
Hı hı.
Ee, ağır bir trafik kazası geçirdim sonra. Engelli olarak emekli oldum. Ee, şimdi bizi yöneten, ülkemizi yöneten insanlar çıkıp dediler ki asgari ücreti dört bin iki yüz elli lira yaptık dediler. Asgari ücretin kelime anlamı nedir? En düşük geçinilebilecek rakam dediler, değil mi?
Evet.
İki gün sonra dediler ki en düşük maaşı iki bin beş yüz lira yaptık dediler. Yani bir ülkede asgari ücret, yani geçinebilecek en düşük rakam dört bin iki yüz elli iki ise iki bin beş yüz lirayla insanlar nasıl geçinecek? Bunu bize izah etmelerini istiyorum ben.
Evet.
Yani çıksınlar desinler ki o dört bin iki yüz lira ama iki bin beş yüz lira insanlar şöyle geçinebilir diye izah etsinler de ben mantığım da buna el versin.
Haksız mıyım? iki bin beş yüz lira alan insana ekmeği bir lira ucuz mu veriyorlar?
Kesinlikle.
Ya.
Vermiyorlar ve e, şu anda da e, biliyorsunuz birçok emekli, e, emeklimiz de geçinemiyor. Hayat şartlarından sonra Kuşadası'nda şu anda e, altmış beş tane evin elektriği ka- kapalı. Aydın genelinde de iki bin iki yüz yirmi üç kişinin.
Evet, evet. Evet.
Bununla ilgili neler düşüneceksin? Bu zamlar bu nereye gidecek? Bu e, maalesef şu an sabahtan beri sokaktayız. İnsanlarımız da bunu dile getirmiyor. Korkuyor. E, insanların içinde bir korku var. Yani e, mikrofonu uzatıyoruz. Kimse konuşmuyor, etmiyor. Biz nasıl bunları dile getireceğiz?
Ben hep ben sürekli okuyorum, yazıyorum. Tarihimize bakarsak Allah Türk'ün sıkıştığı zamanda hep bir kurtarıcı göndermiştir.
Evet.
Yani Alparslan'dan başlayıp Atatürk'e kadar gelsek zamanı geldi. Bir kurtarıcı da gönderecek Yüce Allah zamanı geldi. Ben onu bekliyorum. En kısa zamanda, zamanda Yüce Allah bir kurtarıcı gönderir ülkemizin başına.
İnşallah.
İnanıyorum ben buna.
İnşallah.
Herkesin inanmasını istiyorum.
Bu elektriği düzelmesinin tek sebebi e, kamulaştıracak.
Çok teşekkür ederim.
Başka türlü olmaz.
Yani e, zaten şu an biliyorsunuz yani e, birçok yaptığımız araçlar yani en kötü e, bin beş yüzden aşağı gelen elektrik faturaları yok.
Ben evde ev hanımıyım. Kanser hastasıyım kendim. Dışarıya çıkamıyorum. Klima kullanıyorum. Geçen ay bin sekiz yüz otuz iki lira doksan kuruş. Bu ayda bin sekiz yüz otuz yedi lira geldi bana elektrik faturası. Yani bir klima. Başka hiçbir şey yok.
Ne olacak?
E ne olacak? Devlet buna özelden çıkartacak. Başka türlü olmaz bu. Ama çıkartamaz.
Kamuda bir şey bırakmadılar ki.
Çünkü nemalanamazlar o zaman.
Kamuda hiçbir kuruluş kalmadı ki zaten.
Kendileri e, cukka cep yapamazlar o zaman.
Evet, doğru.
Yalan mı?
Bakın yirmi beş yıllık Sümerbank'ın ceketini, yirmi beş yıllık emekli Sümerbank müdürüyüm ben.
Yani ben yedi yüz liralık
Bak yirmi beş yıllık ceketi giyiyorum.
Evet.
Şimdi bunu yapan yok ama Sümerbankları ne yaptılar?
Evet.
Yok ettiler.
Evet.
Atatürk'ün hatıralarını sıfıra çıkardılar.
ben yedi yüz, yedi yüz liralık evde oturuyorum.
Bak.
iki bin liralık elektrik faturası ödüyorum.
Maalesef.
Ve utanmadan geciktirdim diye on iki lira da faiz alıyorlar benden. Düşünün yani. Mesaj atıyorlar, şu gün elektriği ödemezseniz işte kesiyoruz. Raporlarım var kanser olduğuma dair, bazı ilaçlarım var, buzdolabında saklanması gereken ilaçlarım. Açtığın an e, kullanman gerekiyor. Bağımlılık yapıyor. Yani o ağrı kesicinin üstü yok artık.
Evet.
Kontramal diye bir ağrı kesici bu.
Evet.
Morfin içerikli bir ağrı kesici. Çünkü mide kanseri, midem tamamen alındı, dalak alındı, pankreas alındı. Gittim dedim ki bakın ben bu ilaçları dolapta saklamak zorundayım. Benim elektriğim kesilirse bu ilaçlarımı atmak zorundayım. Raporum günü gelmeden bu ilaçları bana devlet vermiyor. Bana dedikleri şu, cihazınız var mı? E ben ölmüyorum ki dedim, ne cihazı kullanacağım ben? E biz yapamıyoruz. E yapamıyorsunuz madem elektriğimi niye kesmesini biliyorsunuz?
Maalesef.
Yani kendilerini yüzde yüz maaşlarını zam yapacaklarına aç köpekler biraz az yiyecekler, halkını verecek o kalan paraya.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam,
Geçmiş olsun umarım.
Ben teşekkür ederim.
hocam bakın şu halime.
İyi çalışmalar.
Hiç de beğenemedim. Beyin zarım yırtıldı. Suni zar yapıştırdılar benim tabanıma. Yapı, yaşayıp yaşayacağım anladım. Mucizeydi, yaşadım Allah'ıma şükür olsun. Davam yok, safra kesem yok. yüzde altmış beş engelliyim. Şu halime hayatı tutunmaya çalışıyorum. Türk Sanat Müzik Korosu'na gidiyorum. Türk Halk Müzik Korosu'na gidiyorum. Herkese yardım etmeye çalışıyorum. Sokak hayvanlarına bakıyorum. Çünkü her şey boş.
Kesinlikle.
Yani bize bu hali yaşatanlar beş yüz sene yaşamayacaklar.
Kesinlikle.
Allah'ın huzuruna çıktıkları zaman ne cevap verecekler onu çok merak ediyorum. Her şey güzel olacak ama Allah'ın izniyle, Yüce Rabbimin izniyle.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Zam geldi.
Vallahi ben bıktım ya. kırk beş senelik taksiciyim. Hayatıma böyle bir şey görmedim. Hani ne yapacağımızı bilemiyoruz ya. E, ve akşam sıraya girdik. Belki iki yüz tane araba benzinlikten benzin alalım diye uğraştık. Alamadık. En sonunda Kuşlu tarafına gittim. Kuşlu tarafından aldım. on yedi on sekiz olmuş benzin. Ne yapacağız bilmiyorum. Allah
Şu an baktığımızda bütün taksiler şu an yatıyor burada.
şu anda sabahtan beri bir sıra yaptık. altı, otuz arabayız. altı günde bir sıra geliyor. Allah sonumuzu hayır getirsin.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Vallahi bu ülke
Yani elektrik, elektrik, doğalgaz, benzin, e, pazara çıkılmıyor, pazara giden.
geçen ay geçen geçen ay elektrik faturası bir milyar geldi. Bu ay bir milyar iki yüz elli geldi. Yani Allah hani ne diyeyim abi, ben yanlış kelime kullanmak istemiyorum. Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin ama iyiye gitmiyoruz.
Savaş çıktı biliyorsunuz. Rusya ile Ukrayna savaş çıktı. Bu savaşla ilgili neler?
Vallahi savaşta inşallah ki yani savaş çok acı bir şey. Olmasını istemiyorum.
Ve bir, e, bir sürü çocuk, yaşlı ve yeni doğan çocuklar dün düşün savaş başladı.
Ya çok olan evet.
Yeni doğan çocuk savaşıyla gözlerini açtı.
Allah olan garibanlar oluyor, öksüzler oluyor, garibanlar oluyor. İnşallah düzelir, inşallah memleket düzelir, dünya düzelir. Ben iyilikten yanayım. Ama inşallah sonumuza sonumuz hayırlı olsun. Allah Allah bize acısın. Başka ne diyeyim abi?
Oldu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol abi.